KriptoBox YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir Bitcoin analizi yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir çok bekletmeden elimizdeki verileri göstermek istiyorum. Şu bölgede oluşan bir yukarı üçgenimiz var günlük grafikte. Ve bu destekte tutunmayı seviyor açıkçası ve Bitcoin son zamanlardaki bu FUD hareketlerle de 44.000 dolar seviyesine git gel yaşayarak hızlı hareketler ya da teknik dışı hareketler gösteriyor diyebilirdik. Ancak şu an bir nevi artık bir tekniğe uyum sağlamaya başladı diyebiliriz. Şu bölgede bir yukarı üçgen yapmaya başladık açıkçası. Bu bölgede oluşacak kırılım ile Bitcoin'de sert bir yükseliş hareketinin başlangıcı oluşabilir 50.000 dolar seviyesine doğru. Zaten biliyorsunuz 45.000 dolar direncinden bahsedip bahsedip duruyorduk. 45.000 dolar direnci de aynı zamanda buradaki yukarı üçgen direnci oluyor ve yukarı üçgenin yukarı yönde kırılması ile bize vereceği fiyat hedefi de yaklaşık olarak 52.000 dolar seviyesi oluyor ki 52.000 dolar seviyesi gerçekten çok önemli. Bu seviyede günlük kapanışlar yapabilirsek altcoin'lerde de ciddi yükselişler beklediğimiz seviye biliyorsunuz Bitcoin adına ve daha sonrasında Total 2'yi etkilemesi adına. Şöyle bir geniş grafikten tekrardan bakalım. Biliyorsunuz en sonki Bitcoin analizimizde şu direnç bölgesinin kırılamaması durumunda bir 30.000 dolara hızlı bir hareket gelmesiyle toparlama bekliyorduk. Bunu neye göre bekliyorduk? Şöyle bir göstereyim açıkçası. Şuradaki mum hareketine bakarak gösteriyorduk bunu. Şimdi şöyle bir RSI adına da bakalım. Yani RSI haftalıkta dip seviyede. Yani dönüş sağlayacaksa buradan bir dönüş sağlaması gerekiyor. Daha önce de zaten RSI'nin bu seviyelere geldiğinde hareketli ortalama daha yukarıda olmasına rağmen kırılım gelmiş. Artık RSI da yine dip seviyelere gelmiş durumda ve hareketli ortalama artık daha yakın, yani kırılım geldi gelecek diyebiliriz. Haftalık grafikten baktığımızdan dolayı biraz bekletebilir. 1-2 hafta bu onayın gelmesi sürebilir. Şöyle bir diğer açıdan da, diğer farklı bir açıdan da bakmak istiyorum. Bu da incelediğimiz bir düşen trend biliyorsunuz. Bu düşen trendde de açıkçası kırılım geldi. Daha sonra altına tekrardan attı. Yani bu bir fake bir kırılımdı. Daha sonradan tekrardan bir kırılım ve şu an tam destek bölgesinde. Yani bunun tekrardan fake olur mu? Açıkçası daha önce bunu tarz hareketleri Bitcoin'de şu bölgede gördük. Şu bölgede çok gördük. Ancak bu seviyede artık akümülasyon sağlandıktan sonra Bitcoin'de sert bir yükseliş ile ATH beklentim devam ediyor. Yani artık bunu bence grafikten teknik analizi anlamayan adam bile görebilir diye tahmin ediyorum. Yani buraya gelip yükseliyor, buraya gelip yükseliyor, buraya gelip yükseliyor. Yani başka bir açıklaması yok bunun.
Hani bu açıdan baktığımızda bence artık Bitcoin güç toplamaya çalıştığına ben eminim diyebilirim. Neyi bekliyor? FED toplantısında biliyorsunuz faiz artırımı bekliyoruz. Yine tekrardan hatırlatalım, FED toplantısının sonuçlarına yaklaşık 4 gün falan kaldı. 4-5 gün. 15-16 Mart tarihinde yapılacak bir FED toplantısı ve bu FED toplantısında faiz artırımı bekliyorduk biliyorsunuz. Bu faiz artırımında nasıl bir şey bekliyorduk peki? Ben size bunu daha önce söylemiştim. Tekrardan hatırlatayım. Enflasyondan fazla faiz artırımı yapamaz. Buna bu kesin net bir bilgi diyebilirim ben size. Yani enflasyondan fazla faiz artırımı yapması mümkün değil. Öyle bir ekonomi gücü kaldıramaz durumda bir FED ve dünya çapında global enflasyon söz konusu. Bu da ne demek oluyor? Göstermelik faiz artışı demek oluyor. Bu göstermelik faiz artışından da insanlar kaçmak için direkt sadece arzı sınırlı varlıklara yönelecektir. Bu da Bitcoin ve altın olacaktır. Yani başka bir çare yok. Bu açıdan hani temel analiz olarak günlük ve kısa vadede çok yorumlamak çok zor. Hani şu süreçte, ama dediğim gibi kısa vadede en azından günlük grafikte şurada bir oluşan üçgenini yakaladık artık. Yani Bitcoin bu seviyelerde hareketler yapmaya devam edecektir. Yani şu bölgenin altında gün kapanışı yapmayacağını düşünüyorum. Hafta kapanışı yapmayacağını. Gün kapanışı sanırım bu bölgenin altında daha önce yapmıştık. Evet, şu bölgede bir gün kapanışı yapmıştık. Ancak daha önce buranın altında bir hafta kapanışı yapmadık. Ben buranın altında haftalık kapanış yapacağımızı sanmıyorum. Ancak FED toplantısındaki faiz artırımıyla belki bir 30 bin dolara iğneli bir hareket, sert bir hareket gelip hızlı bir toparlama gelebilir. Bu yüzden böyle bir durum olursa diye panik yapmamamız gerekiyor. Yani bence Bitcoin 30 bine düştüyse oradan alınır. Başka bir çaresi yoktur yani benim kendi düşüncem. Enflasyondan fazla faiz artıramayacağı konusuna tekrardan değinirsek, enflasyondan fazla faiz artıramayacağı için, bu da göstermelik bir faiz artırımı olacağı için insanlar arzı sınırlı varlıklara yönelecektir. Bu artık neredeyse kesin bir bilgi. Bence herkes artık bunu tahmin edebiliyordur tabii. Biz yaklaşık bir aydır bunu belirtiyorum. Hani enflasyondan fazla faiz artıramayacak. Artık bence bunu herkes görebiliyordur diye tahmin ediyorum ben. Şöyle bir COTI sinyali vermiştik biliyorsunuz. Ona bir irdelemesine tekrardan bakalım. Günlük grafikte inceliyorduk biliyorsunuz COTI'ye Yaklaşık 0.21 seviyesinden giriş yapmıştık. Bu seviyeleri fazla seven bir coin olmadığını ve bu seviyelerde biraz stabil hareketler yaptıktan sonra Bitcoin'in toparlamasıyla sert bir hareket verebileceğinden bahsetmiştik ve ekleme yapmıştım. COTI'ye ayırdığınız miktarın bir kısmıyla, yarısıyla burada giriş yapabilirsiniz. Ve 0.15 düzeltmesi olur da gelirse 0.15 seviyesine alım emri ben de girdim. 0.15 seviyesinde de elimde COTI'ye ayırdığım diğer sermayenin %50'siyle de bu seviyede alım emri girdim. Olur da bu seviyeye düşüş gelirse buradan da alımımı yapıp ortalamamı yaklaşık 0.18'e çekeceğim ve bundan sonra ben COTI adına beklemeye başlayacağım. Çünkü COTI bu seviyeleri çok seven bir coin değil. FED faiz artırımından sonra piyasa toparlamaya başladığında bence ilk etkiyi de COTI gösterecek diye tahmin ediyorum. 0.43 hedefle devam ediyoruz dostlar. Bitcoin adına bunun dışında belirtebileceğimiz başka bir durum yok. Bu bölgedeki en önemli belirtebileceğim şu günlük grafikte oluşan yukarı üçgen formasyonumuz söz konusu. Artık bence sanki bu seviyelerde de akümüle olup yukarı yönde kırılım gelecek gibi duruyor. Bitcoin'de FED toplantısına kadar açıkçası bir 44.000 dolar denemesi tekrardan gelebilir üçgen hedefi olarak. FED toplantısına kadar belki 44.000 gelir. FED faiz artırır, tekrardan şöyle bir düşer. Şöyle bir iğneli hareketlerle yükseliş yapar. Açıkçası böyle bir hareket beklenebilir Bitcoin adına ama artık FED'den sonra piyasa toparlamaya başlayacaktır. Daha önce de Mart sonları Nisan başları gibi toparlama beklediğimizi belirtmiştik. Ve tekrardan hatırlatalım, Bitcoin 50.000 dolar üzeri günlük kapanışlar yapması ile zaten bu üçgenin hedefi de biraz önce gösterdik 52.000 dolar seviyesi. Bu üçgen kırılımıyla Bitcoin zaten hızlı bir 52-53 bin dolar denemesi yapacaktır diye tahmin ediyorum. Bitcoin'in bu seviyede yapacağı günlük kapanışlar ile de artık altcoin'lerde çok sert yükselişler oluşabilecektir. Yani altcoin'ler bu seviyelerden Bitcoin'in 50.000 dolar üzeri kapanışlarının yapmasından sonra altcoin'lerde artık yavaş yavaş sert yükselişler yapmaya başlayacağını tahmin ediyorum. Herkese bol bereketli kazançlar dilerim dostlar. Eğer Telegram'dan takip etmiyorsanız Telegram kanalımızdan takip ederek anında hızlı analizlere ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımızda da merak ettiğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.